Seri Seri serisinin yeni bölümünden herkese merhaba. Formatı biliyorsunuz zaten. Hızlıca başlamam gerekirse kitap kategorisiyle başlıyorum. Bu haftaki önereceğim kitap Ivan Turgenyev'den Rüya kitabı. Şimdi kitabı özetlemem gerekirse içerisinde iki farklı hikaye var. Hikayelerden bir tanesi siyasi haksızlıklar nedeniyle ülkeyi terk etmek zorunda kalan, yaşamları baskı altına geçen Rus soylu aydınlarının yazgısına odaklanır. İkinci yani rüya metni ise mistisizm ve fantazmagori içeren Rus edebiyatında bu türde ilk örneklerden biridir. Yani aslında bu konuda da sizin ilginizi çekebilir. Mistisizm ve fantazmagori konularına ilginiz varsa sizi ayrı bir şekilde de çekebilir. Aslında benim kitapta en çok çeken şey çok ince olması. Hani gündelik hayatımızdaki tüketim toplumunun vermiş olduğu etkilerden dolayı sürekli bir şeyleri tüketmek istiyoruz ve bu bazen uzun romanlarda, hani 150-200 sayfalardan bahsetmiyorum, 450-500 daha fazla artan romanlardan kopmamıza sebep oluyor. Çünkü normal gündelik yaşantımızda sürekli bir şey tüketirken kitaplarda bir zaman ayırmanız gerekiyor ona. Haliyle arada kopukluklar olup sizi kitaplardan ve metinlerden uzaklaştırabiliyor. O yüzden de bu kısa 63 sayfa olması gerekiyor. Evet, 62 sayfa olan kitabı size rahatlıkla önerebiliyorum. Hani belki de bir oturuşta bile bitirebilirsiniz. Çünkü tahminen 2 saat içerisinde biter. Bir sayfayı 2 dakika içerisinde okursanız. Film kategorisine gelirsek de film kategorisinde önereceğim film Cube. Şimdi Cube filminin güzel bir olayı var. Cube filminin asıl olayı toplumdaki farklı pozisyondaki insanların bir arada neler yapabileceği, bir arada hangi zorluklardan nasıl gelebileceğini ya da bazı zorlukların üstesinden gelebilmek için toplumun aslında birleşmesi gerektiğini gösteren bir yapım. Hani ana temayı bu şekilde anlatabilirim. Yani bu benim görüşüm tabii. Başka insanlar farklı şekillerde yorumlayabilecektir. Hikayeyi kısa özet geçirirsem de ismini alan küp şeklindeki bir mekanizmanın içine konulmuş insanlar. Bu insanlar toplumun farklı pozisyonlarından, atıyorum polis, atıyorum matematik profesörü bir hanımefendi, atıyorum engelli bir birey, matematikle arası iyi olan, filmi daha önce izlemiş olanlar anlayacaktır beni. Bu insanlar birlikte sorunların üstesinden gelip farklı küplere gidip mekanizmadan çıkmaya çalışıyorlar. Hikaye bunun üzerine. Bu sırada film sosyolojik ve psikolojik olarak farklı farklı metinleri de beraberinde işliyor. İzlemeniz gereken filmler arasında kesinlikle ekleyebilirim.
Anime serisinin bu haftaki önerisi de Full Metal Alchemist Brotherhood. Aslında çoğu insan için uzun süredir bir numara. Belki de bir insan ben animeye başlamak istiyorum dediğinde ona hangi anime önerirsin derseniz Full Metal'i rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii birkaç anime daha söyleyebilirim. Full Metal çünkü biraz uzun yeni başlayan birine göre. Ama uzunluğu önemsemeyecek bir insan için gayet güzel. Full Metal'in konusunu işlemem gerekirse öncelikle konudan önce şunlardan bahsedeceğim. Bir dünya düşünün. Simyacılar var. Simyacılar farklı simgeler çizip bu simgelerde birlikte kendi enerjilerini birleştirip simyagerlik yapıyorlar. Örnek veriyorum ateş çıkarıyorlar. Örnek veriyorum ellerini böyle yapıp yerden metal çıkartıyorlar ya da o metali kullanıp savaşıyorlar. Şimdi iki tane kardeşimiz var. İki tane kardeşimizin fotoğraflarını şu şekilde koyabilirim sanırım. Bu kardeşlerden şuradaki metal olan vücudunu kaybediyor. Ne zaman vücudunu kaybediyor? Bu iki kardeş çocukken simyayı kullanıp rahmetli annelerini geri getirmeye çalışıyorlar. Ve bu tören sırasında bir şeyi alıp diğer şeyi verdiklerindeki dengesizliklerden dolayı hem annelerini geriye getiremiyorlar, hem bu büyük büyük kardeş miydi? Küçük kardeşti galiba bu. Küçük kardeş bedenini kaybediyor. Büyük kardeş kolunu kaybediyor. İşte hal böyle olunca da bu ikisi vücutlarını geri almak için bir yolculuğa çıkıyorlar. Yolculuk sırasında karşılarına engeller çıkıyor. Çünkü büyük bir temayı işlediği için işin içerisinde savaş da var. İşin içerisinde sosyal mesajlar da var. Düşman bir taraf var. Düşman bir tarafın başındaki kişi var. Başındaki kişiyle babasının yakınlığı var. Hani o şekilde bir sürü etmenin işlendiği güzel bir anime. O yüzden rahatlıkla önerebilirim. Bu haftaki bölüm bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kapattık.